Outlast çekeceğiz. Arkadaşlar bir dakika, ayarlardan biraz sesini kısayım, çok fazla olmuş. Evet arkadaşlar, sesi kıstık. Evet arkadaşlar, bir kısmına kadar oyunu çekeceğim. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar devam. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Birazcık canlı da alamayayım. Arkadaşlar. Bir oyunumuz açıldı. Evet. Nice gidiyor. Nice. Arkadaşlar ve geldik. Neyse arkadaşlar. Devam. Evet. Akıl hastanesi. Şimdi size Miles'ı bakın konuşturacağım arkadaşlar. Bakın Miles nasıl konuşuyor. Bana mail gelen hastane burası galiba. Nasıl bir yermiş lan burası da. Tövbe estağfurullah. Umarım doğru düzgün bir şey için gelmişimdir arkadaş. Boşuna gelmedim. Herhalde o kadar benzin yaktım lan ben burası için. Tövbe ya Resulallah. Neyse. Dur bakayım bir. Şu nota bir bakalım. Buralara geçiyorum. Ama neyse şunu al elime. Şu al pilleri şuraya çek. Şunu al. Vur şöyle iki tane vur. Oy. Şöyle aç. Şimdi bakayım çekiyorum kamera. Kameram çekiyorsa gideceğim zaten. Evet. Filacım ilacım da iniyor. Süper.
Kalk. Of. Ah. Lan uzun zamandan beri ayakta değilim. Neyse arkadaşlar başladı. Öylesine şimdi Mob Massive Akıl Hastanesi'ni araştır diyor arkadaşlar. Yani burada demek istiyor ki bize buraya girmenin bir yolunu bul. Anladın mı? İyi. Yani size göstermek için yapıyorum. Bir kısmına kadar yapacağım oyunu Outlast'i. Ya bu oyunu bileniniz birçok kez vardır herhalde. Yani bu oyunu bilmeyen varsa. Yani evet. Bilmeyen de vardır ama yani hop hop yani ne bileyim bu oyunu birçok kişi biliyor artık, seviliyor yani. Birçok kişi izliyor bu oyunu. O yüzden bunu da bir size göstermelik amaçlı bir şey yapayım dedim. Zıplasana, ha pardon. Spider'dı değil mi? Şimdi hiç şurada zaten bir tane boşluk var. Direkt oraya gidelim. Arkadaşlar hop aç. Sola gidelim bakayım. Ugh. O adres mi yazıyor ya? Yok. Şöyle. Havalandırma ya burası. Hop. Dur lan atlayamadım. Wow. Flash'ımızı açalım. Dediğim gibi burasını bildiğim için çok korkmadım. Devam edelim. Asker. Merhaba kanka. Ben işte bak burayı çözdüm. Bu arada size bir taktik vereyim. Arkadaşlar açılan kapıları böyle geldiğimizde şu an açamıyoruz mesela bu kapıyı. Böyle açılan bir kapıysa şöyle bir şeydir arkadaşlar. Üzerinde yazar ki sol fareyle kapıyı aç yazar. Ama eğer ki açılmayan bir kapıysa arkadaşlar sol fare yazmaz. Bunu da buradan söyleyeyim. Wow. Oh. Kafam yaraldı. Peder Martin. Ay başım, kafam. Lan ver lan kameramı, 10.000 TL verdim onun için ben.
Oh. Ay, ben bayıldım mı ya? Ne oldu bana? Biraz hızlı gidelim, hemen kartı alalım. Hemen gideyim açayım. Sonra da zaten bitiririz. Lan ne olmuş şimdi? Miles'ı şimdi bir kere daha konuşturacağım arkadaşlar size. Lan ne olmuş bu hastaneye lan? Kartı aldık da arkadaş kağıtlar mağıtlar dağınık. Bayağı haşat olmuş herhalde. Bunlar hasta, zararsız, iyiler. Wow! Oğlum! Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı. <laughs> Neden öldük anlamadım. Merhaba kankiler. Selam verelim şöyle. Ah! Kurtuldum. Kapıyı kırmışlar. Girelim. Vur şuraya da bir tane. Of. Efsane. Hemen gel bakayım. Şu güvenlik kapılarını açayım da. Ne olduysa öğreneyim.
Evet Miles. Burada kafe mafe var ya. Demek kahve içmeyi seviyorum. Aha, kapandı arkadaşlar. Kapanmadı tabii, ışıkları kapattı. Gerizekalı peder. Dolaba saklanıp savaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben size sadece oyunu gösterecektim. Hani nasıl olduğunu görün. Ve hani uzun zamandır kanalıma video atmıyordum. Bu yüzden hani bir video da atayım dedim arkadaşlar. Şu anda evet Chris Reis'imiz geliyor. Dombili bir şişko adamımız. Yüzümüzü çirkin. Damattan bile çirkin diyeceğim de. Yalnız arkadaşlar bu Chris buradayken sakın sol fareye basıp da çıkmayın. Chris sizi tuttuğu gibi çıkarır boynunuzu. Yani öldürür sizi. Direkt. Sonra Chris gidiyor. Bak bak bize burada yalnız bu böyle iş yapacaktır diye de direkt kapıyı açmayın. O bir tam gitsin öyle açın arkadaşlar kapıları. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki bu daha çok izlenme gelirse ve daha çok like gelirse bunun devamını çekelim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.